Savunma Sanatları Akademisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir süredir sizinle video paylaşamıyorduk. Bununla ilgili bir duyuru yapmak istedim. Ee, aynı zamanda e, hem Instagram hesabımızdan hem Gmail'den hala epey soranlar oluyor. Derslerimiz ne zaman başlayacak ya da Savunma Sanatları Akademisi'ne nasıl kaydolabiliriz gibisinden. Ee, bu noktada da bu videoyu paylaşmamızın şu an artık tam zamanı. Ee, yirmi altı Haziran itibariyle biz e, Savunma Sanatları Akademisi Spor Derneği'ni e, kapatmış olduk artık. Muhtemelen pek çoğunuz e, teselli için e, arıyor, yazıyor olacak. Çok üzüldük, geçmiş olsun vesaire gibisinden. E, görünürde de aslında bayağı negatif bir durum. Yani biz bu derneği açmak için aslında çok ciddi çaba harcamıştık geçtiğimiz yıldan bugüne kadar. Belki hatırlayanlarınız vardır, böyle bir resmi açılışımız olmuştu. E, güzel bir katılımla. E, ve resmi açılış öncesinde de bizim bu yılda yedi aydır yaptığımız e, ders sürecinde e, pek çok e, güzel insanla tanışma fırsatımız oldu. Aradınız, sordunuz, teşekkür ederiz. E, bizim ortamımızda bulunduğunuz için. Açıkçası da çok güzel, verimli bir yıl geçirdik. E, kendimizi savunma bağlamında da, spor sağlık bağlamında da e, pek çok güzel iş yapmış olduk. Yani özetle durum epey e, negatif gibi görünüyor. Fakat e, bizim de biliyorsunuz e, güzel bir kültürümüzde söz vardır. E, bizim e, hayır gördüğümüzde şer, şer gördüğümüzde hayır bulunabilir. E, her ne kadar bizim şu an dernek merkezimizi kapatıyor olmamız e, şer gözükse de e, inşallah ben bundan bir hayır çıkacağını umuyorum. E, nasıl olacağına dair şu an çok bir fikrim yok. E, biz öncesinde bu kanalı açtığımız zamanın öncesinde olduğu gibi sokaklara dönmüş olacağız. Sokaktan video paylaşmaya devam edeceğiz. E, her ne kadar e, bu noktada bazı ekipman, teknik eksiklik olsa da sokakta çekeceğimiz içeriklerde e, artık elimizden geldiği imkanlarda biz böyle devam edeceğiz. Yani bir dernek merkezini e, kapatıyor olmamız bizim tabii sporu bıraktığımız, savunma sanatlarına ara verdiğimiz anlamına gelmiyor. Savunma sanatları bizim için bir yaşam biçimi. Ben sekiz yaşımdan beri bu süreci devam ettiriyorum ve e, bir aksilik olmazsa öldüğüm vakte kadar devam etme niyetindeyim diğer antrenör arkadaşlarımla birlikte. E, o yüzden biz bu felsefedeyiz. E, biz olmasak da sizinle çalışabileceğiniz yerler muhakkak olacaktır. Biz de buradan e, elimizden geldiğince sizlere e, motivasyon sağlamaya, bilgi içeren videolar paylaşmaya e, özen göstereceğiz. Eğer tekrar soran olursa ne zaman açılacağınız, ne gibi böyle bir imkan e, olabilir tekrar Savunma Sanatları Akademisi gibi diye soranlar olacak olursa e, muhtemelen bizim e, bu süreçten olan zararımızı artık telafi etmemiz bir yedi sekiz yıl alacaktır. E, ben de bu süreçte biraz daha akademik çalışmalarıma dönmeye, e, yazdığım kitaplara odaklanmaya, kendi doktorama vesaire e, daha özen göstermeye e, düşünüyorum. E, fakat en azından YouTube ekseninde birlikteliğimiz devam edecek ya da bazı illerde e, ta korona süreçlerinden sonra e, ziyaret seminerlerimiz vesaire olabilir. Orada da sizinle muhakkak buluşup e, antrenman yapma fırsatı bulabiliriz diye düşünüyorum. E, tabii bu süreçte bizi en çok etkileyen güreşin, yani güreş eksenli karma dövüş yaptığımız için e, güreşin e, hep temas gerektiren bir spor olması. Tabii koronavirüs de sosyal mesafe kuralının e, ciddi uygulanması gereken bir süreç. O yüzden güreşte de bizim o mesafe kavramına e, riayet ederek idman yapmamız pek mümkün gözükmüyor.
E, bizim de güreşle ilgili nasibimiz buymuş. Yani güreşi biraz daha duyurmak, e, bilinirliğini arttırmak istedik aslında Türkiye'de. E, koronavirüs de buna pek imkan tanımamış oldu. Bir iki duyurumuz var bu videoyu sonlandırmadan önce. Eski videolarımızı, açılış videolarımızı da silmemiş olacağız. Hala gidip işte Savunma Sanatları Akademisi'nin merkezinde çektiğimiz açılışla ilgili videoyu görüp nerede eğitim veriyorsunuz diye soranlar olabilir ama eğitim vermiyor olacağız çok muhtemelen. Ben onları hatıra kalması anlamında silmiyorum. Hatta bazı teknik olarak beğenmediğim videolarım olsa da kendi gelişme sürecimi incelemek adına bir günlük gibi olmuş oluyor ve silmiyorum. Daha ilerleyen videolarda kendi gelişmişliğimizi görüp bu da bize mutluluk veriyor. Duyuru şu şekilde. Süreçte epey aksadı video paylaşmamız ama biz cuma günleri video atmaya haftadan itibaren artık devam edeceğiz. Aksatmamak için elimizden geleni yapacağız Savunma Sanatları Akademisi adına. E, hatırlayanlarınız olmuştur belki. üç yıl önce biz dil öğretme ile ilgili özellikle İngilizce ekseninde e, bir kanal kurmuştuk. Benim aslında şahsi adımla kurduğum bir kanal. Orada da e, epey içerik paylaşmaya başlamıştık. Fakat o finansal yükten ve aldığı çok ciddi emekten ötürü o kanala e, ara verip sonra da ben tamamen yarı kalmış bir iş, e, tamamlanmamış bir iş en azından yarım kaldığı gibi durmasın diye kalan videoları silmiştim. E, Temmuz ortasından itibaren orada tekrar aktif video paylaşmayı, yüklemeyi düşünüyorum. Yabancı dil öğrenme ile ilgili soru soranlarınız epey oluyor. Ee, orada da bizim kendi tecrübelerimizi paylaştığımız içerikler olacak. Umarım siz de faydalanırsınız. O kanalı da şuradaki linkten e, bularak abone olabilirsiniz ve e, süreçte bize katılabilirsiniz Temmuz ayında. E, tekrardan görüşmek üzere. Yeni haberlerde, yeni videolarda yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.